Merhaba arkadaşlar. Bugün maden suyu tekliyoruz. Hadi başlayalım. Bak bak böyle 3 yapınca başlamış olacağız. 1 2 3 Yandım. Bu da benim olsun bari. Eren çok yandım. O da benim olsun ha. Sen iste. Ben sen iste. O da benim olsun sen he, sen o da benim. Olsun, <laughs> Pardon.